üç Temmuz iki bin beş. Merhaba günlük. Bugün gerçekten rezil oldum. Hem de annem yüzünden. Yeter ya. Hep diyorum ya, gökten <laughs> gök taşı falan düşse ben sorumluyum. Selamlar herkese merhaba. Arka plandan da anlayacağınız üzere şu anda İstanbul'dayım. Hatta mutfaktayım. Burasının ışığı birazcık daha güzeldi odama göre. O yüzden buraya geldim. Bugün ne yapıyoruz? Anı defteri günlük okuyorum. Neler var neler. Komedi. Komedi. <laughs> Yani seçmek zorunda kalacağım çünkü hepsini okumak imkansız. Özellikle, e, anı defterinde olanlardan. iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört o tarihler. İşte ilkokulun üçüncü, dördüncü sınıfları beş, ortaokuldan da yedi sekiz. Daha çok o tarihlerde yazmışım çünkü günlük. Liseye geçtiğim zaman bırakmıştım. Sonra da pek başlamadım. Benim günlük yazmam da bir değişikti hep. Ee, ya her şeyden bahset, ya kendim hakkında şeylerden bahsetmezdim. Daha çok etraftaki dedikodular neler dönüyor, evde neler oluyor onları yazmışım. Komik şeyler var ama önce ben, e, anı defterinden başlayacağım. İsim geç, yani isimlerden bahsetmeyeceğim çünkü ayıp olur şimdi. <laughs> Kim bilir herkes nerede? Hani zaten Facebook'ta falan ekli olan arkadaşlar vardı, bazılarına, bazıları ne yapıyor ondan hiçbir haberim yok. Başlıyorum bu anı defteri sene iki bin iki. yirmi dört Kasım iki bin iki. on beş sene olmuş. Sevgili arkadaşım Göksu. Ha, başta kalp var, içinden ok geçiyor. I love you yazıyor. Seni çok seviyorum, klasik. Sen çok iyi bir arkadaşsın. Sana okul hayatında ve diğer hayatında, diğer hayatın, başarılar ve mutluluklar dilerim. Tabii zaten anlatım bozuklukları gırla. İnşallah ömrün Eyfel Kulesi kadar uzun sürer. Çünkü sen çok iyi bir arkadaşsın. O güzel dudaklarından <laughs> gülücükler eksik olmasın. Şimdi lafımı burada kesiyorum çünkü mani yazacağım. Hı, bana bu güzel temiz sayfayı ayırdığın için sana binlerce teşekkür ederim. Zaten bu cümlesiz kesinlikle anı defteri yazılamaz. <laughs> Diğer bir, e, arkadaş yazmış ilkokulda gene. Seni çok ama çok seven arkadaşın, dı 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 dı, ismini söylemeyeyim. Seni çok seviyorum. <laughs> Seni çok ama çok seven arkadaşın, seni çok seviyorum gerçekten. Süper. Hayatında devamlı başarılar. Mani. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma, unutursan küserim, mektubunu keserim. Kusura bakma hızlı yazdım, çirkin oldu. Elveda. <laughs> Başka?
Dur, bunda okum bir şey vardı. Hı. Sevgili Şirin Göksu. Sen aslında çok iyi bir kızsın ama o kadar da inatçısın. Ama olsun. Seni seven öyle sevsin. <laughs> Örneğin ben son senemiz iyi geçirelim. Ha, örneğin ben. <laughs> Tamam, belki ayrılıyoruz ama kalbimiz hep birlikte olacak. Beni unutma, tamam mı? Çünkü ben seni unutmayacağım. Seni seviyorum. <laughs> Mani. Kahveyi pişiririm, köpüğü taşırırım, Göksu ders geldi deseler aklımı kaçırırım. Çikolata güzel ama senin kadar değil. Seni seven çok ama benim kadar değil. <laughs> Bu da şimdi günlüğümün ilk sayfasını okuyacağım. Yani ilk günlük yazmaya başladığım gün. <laughs> sekiz Aralık iki bin on üç Pazartesi. Merhaba sevgili günlük demişim ama merhabanın H'si yok. Merhaba. Sen benim bütün sırlarımı paylaşacağım, en çok sevdiğim arkadaşım, sırdaşım, sırdaşım, can dostum olacaksın. Ben şu an on iki yaşındayım ve işte başlıyoruz. Bunu da şeyden başlamıştım ben günlük yazmaya. O zaman İpek Ongun'un Bir Genç Kızın Gizli Defterini falan okuyoruz o tarihler. Bunu sanırım oradan alıntıladım ben direkt. Bayağı intihal yapmışım. Bugün sabah kalktım, televizyon izledim. Sonra kardeşim Mehmet geldi. Onunla beraber televizyon izledik. Kahvaltı yaptık. Din ödevini bitirdim. Şu ana kadar birinci yazılılar bitti. Sadece ev ekonomisi kaldı. Matematikten beş, fenden beş ki bütün sınıf döküldü. Çok önemli ayrıntı. En yüksek notu ben aldım. Beden beş, din beş, Türkçe ve sosyal üç. İkisine de sinirlendim. <laughs> Bugün resim vardı. Guaj boyayla çalışma yaptık. Dersin yirmi dakikası öğretmenimizin ve bizim konuş konuşlarımızla geçiyor. <laughs> Konuşmalarımız diyecekmişim. Onun için bir ders yetmiyor. Matematik ödev kontrollerini ben yapıyorum. Gelelim arkadaşlarıma. Hmm, yı o kadar sevmiyorum. <laughs> Dur, X, Y mi desem isimlere? X iyi, Y de iyi. Z, N, Q da E. <laughs> En iyi arkadaş bilmem yani N, N, N'nin da kötülüğünü görmem. Bugün sınıfta pek bir şey olmadı. Müfettiş geldi, arkalardan bir sıraya oturdu. Bir kelime bile etmeden çekip gitti. <laughs> Son ders sosyaldi. Sana şöyle bir sınıftakilerin ismini yazayım. Bütün sınıfın ismini yazmışım. O zaman Facebook yok tabii. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Şu an babam evde. Bu arada matematik öğretmenini çok seviyorum ama çok. Herkes fenciye çok kötü diyor ama bence çok iyi. Çok kazık sordu diyor ama bence çok basitti. <laughs> Bu kendimdeki narsistlik, egoistlik. Merhaba günlük. Bugün matematik dersi verdim. Matematik öğretmenimi çok seviyorum. Ama sadece birinci ders matematik yapabildik. Çünkü ikinci ders psikoeğitim olarak üç hafta yapılacak. Bu neyse artık. Bugün beden eğitimi vardı ama hoca gelmedi. Öğretmen gelmedi. Hoca derken ismini yazmışım orada. Bu arada hala okulda müfettişler var. <laughs> Müfettişleri de takip ediyorum. Kim var kim yok.
Gelelim iki bin beşlere doğru ilerliyoruz. dört Şubat iki bin beş Cuma. Bu yıl benim Yabancı Damat diye delirdiğim yıl. O Yabancı Damat dizisiyle kal yatıyorum, Yabancı Damat'ta kalkıyorum. Şimdi göreceksiniz. Merhaba günlük. Bugün akşama doğru çok sinirlendim. Çünkü üler sonsuza gidiyor. Yabancı Damat'ın son bölümünü kaçırdım. Yani tam sonuna o kadar çok reklam veriyorlar ki reklamdan sıkılıp başka kanala bastım. Olan orada oldu. Neyse. Bıktım. Ayrı oda istiyorum. Mehmet hep eşyalarımı karıştırıyor. Ama beni anlayan kim? Küçük odaya gitsem evin muazzam koltuk takımı bozulacak. <laughs> O zamanlar şeydi, kardeşimle aynı odada kalıyorduk. Bizim aramızdaki yaş farkı yedi. İşte o da kaç yaşında? Ben iki bin beşte on üç yaşındayım. O da altı yaşında. İşte böyle diğer odada da bir salon var, bir küçük oda var, bir de bizim birlikte kaldığımız oda var kardeşimle. Küçük oda aslında hani çocuk odası gene yapılacak bir yer. Ona sinirleniyorum. Niye küçük odada işte odam onu onu odayı, odayı bana verin falan filan diye atar yapıyorum o dönemlerde. <laughs> Bu şimdi okuyacağım olayı hatırlıyorum, çok komik. Tramboline binmiştim. İşte Mersin'de halamın yazlığı vardı, oraya gitmiştik. Sonra trambolindeki, ha, sonra ertesi gün trambolindeki abileri havuzda gördüm. Konuştuk İstanbul hakkında falan. İki tane abi vardı. Birinin burada evi varmış. Hocaya yazdım. Ha, hocaya yardım amaçlı trambolinde çalışıyorlarmış. Gündüz de havuzda çalışıyorlarmış. Konuşurken yanıma gel sana bir şey söyleyeceğim dedi. Gittim. Dedi ki şu şezlongda güneşlenen var ya, parmağında yüzük var mı? Güzel mi? Diye sordu. Ben de o biraz yaşlı hem de güzel değil ama parmağında yüzük yok dedim. <laughs> O da tamam teşekkür ederim dedi. Sonra dedi ki gel sana istersen birini ayarlayalım dedi. Yok almayayım dedim. Ertesi günün öğleni Mersin'den yaylaya gittik.
Üç Temmuz.
iki bin beş. Merhaba günlük. Bugün gerçekten rezil oldum. Hem de annem yüzünden. Yeter ya. Hep diyorum ya gökten <laughs> gök taşı falan düşse ben sorumluyum. <laughs> X'in yanında zaten X, diğer arkadaşım Y olsa ömrüm boyunca konuşmazdım. Benim yanımda beni yerin dibine girdirdi. X'i dünyanın en iyi kişisi yaptı. Hep kızgın kızgın bakışlar ya. Ben bunları bu kadar hak etmiyorum. Belki bunu yıllar sonra okuduğumda nasıl böyle düşünmüşüm diyeceğim. Ama yıllar sonra her zaman olduğu gibi bu anı yaşamayacağım ve bu duyguları hissetmeyeceğim. Öyle kötü, daha doğrusu iyimser bir huyum var ki bana yapılan kötülüğü hemen unutuyorum. Bu yüzden sinirim, daha doğrusu duygularım o anda gelip geçiyor. Yani şu yazdığım şey o kadar doğru ki sene iki bin beş, on üç yaşındayım. Resmen kendimi anla- anlamışım o an. <laughs> Çok doğru. En sonunda bir arkadaşıma gıcık olmuşum. Onu yazıyorum. Ha, dur neredeydi? İşte X'le dışarıda oynuyormuşuz. Ondan sonra ben susamışım.
Ha dur. Ne? <laughs> Karıştırdım. Ha X'e dedim ki sizin eve gideriz, hem su içeriz hem tuvalete girerim. Tamam dedi. İki saat falan geçti. Gidelim dedim. Az sonra dedi. Yarım saat sonra sordum. Az sonra dedi. Bir sonraki soruşumda git bizim evden kendin iç dedi. Ben çok kırıldım. Bana ben de eve gelip tekrar dışarı gittim. Ha, ben de eve gelip tekrar dışarı gittim. Ben onların evine gittiğimde ilk su verir misin diyorum. Ay Göksu yerini biliyorsun, git kendin al diyor. Bize geldiğinde ay Göksu bir bardak su verir misin dediğinde veriyorum. Ama ben onun gibi yapsam annem kıyameti koparır. Dışarı çıktım. İşte X ekmek almak için markete gidecekti. Geliyorum dedim ilk baş. Sonra kendi kendime niye gidiyorum ki, sanki o, o beni çok kırdı diye gitmedim. Yeni bir günlük alıp sonra devam edeceğim.
Böylece günlüğü
Bitirip diğer günlüğe geçmiştim. Yazmaya başlamıştım ama o sonradan çok yazmamıştım. Genelde böyle dersler sürekli Niko Nazlı, Yabancı Damat, e, Popstar, Abidin. Delirmişim o dönemler. Komedi. Umarım videoyu beğenirsiniz.